Evet. Öncelikle takım için bugün çok önemli bir galibiyet oldu. Bunu niye söylüyorum? Hakikaten belki bu sezonun en önemli maçıydı ve bugün çıkıp çok güzel bir oyunla, bilmiyorum sizler de aynı fikirde misiniz ama çok güzel bir oyunla 3 golle, belki daha fazlası olabilirdi. Direkten dönen top, kornerden attığımız o organizasyon vesaire vesaire. Ben çok mutlu bir şekilde, zaten duymuşsunuzdur, bugün ayrılıyorum. Neden ayrıldığımı kimse düşünemez. Çünkü ben kendim olarak bu kararı aldım. Daha doğrusu dün almıştım öğlen saatlerinde ama takımı yalnız bırakmamak adına. Bugün onlar da hiçbir şey hissettirmeden çıktılar. Yani hissetmediler de yani. Çıktılar, çok güzel mücadele yaptılar. Şimdi içeride de beni işte kızıyorlar bana tabii ki haklı olarak ama bu kendi adıma alınmış bir karardır. O yüzden hepinize de teşekkür ediyorum. Ben büyük bir Gençlerbirliği taraftar oldum. Evet, hocalık yaptık burada. Geldik, mücadele ettik ama bundan sonra burayı çok sevdiğim için çok büyük bir taraftar kazandınız. O yüzden sizlerden de özür diliyorum. Benim yapacağım burada bu kadar.
Hocam niyetli kalmanızı isterse devam eder misiniz? Kararınızı değiştirmedi mi?
Ya şöyle, şunu da söyleyeyim. Beni buraya Mehmet Kaya Başkan getirdi. Çok iyi düşüncelerimiz vardı. Hem altyapı hem buradaki takımla alakalı ki yaptığımızı da düşünüyorum ben. Yani takım içinde de çok dengeleri bence değiştirdik. Yukarı ivmelenen tabii ki siz sadece maçlarda, antrenmanlarda görüyorsunuz ama biz takımı bir yerlere getirdik ki bugünkü mücadelede zaten bunun bir karşılığı. Bir tek Kocaeli maçını sayarsak kötü oynadığımız, onu da şöyle söyleyeyim. 3 tane çok ağır bir maçtan çıkıp o maçta bir es geçtik. Bazen futbolcular bunu yapar. Yeni yönetimde dün geldi, tanıştık. Hepsi çok nazikler. Arda Başkan da hayırlı uğurlu olsun diyorum. O da elinden geldiğince her şeyi yapacağına inanıyorum. Ama benim kendi kişiliğim, durumum veya düşüncem diyeyim. Yeni gelen bir yönetimin belki kafasında başka bir plan vardır. Belki kafasında başka bir hoca vardır. Hem onları rahatlatmak adına hem de kendim yani üzerime düşen görevi yaptığımı düşünüyorum ben kendimce. O yüzden de bırakma kararı aldım.
Başka soru var mı? Buyurun.
Evet.
Hocam hayırlı olsun kararınız.
Sağ ol.
Bu kararla ilgili benim kafamda şöyle bir soru işareti var. Biz bu kararı maçın hemen başında aslında İstanbul tribününden, daha doğrusu İstanbul basınından öğrendik. Yani bunun sebebini merak ediyorum. Biz Ankara basını olarak maçı izlemeye gelirken, hiç böyle bir şey beklemezken
Yo, dün bazı akşam bazı şeyler yazdı.
İşte sonrasında
Dün 12'de yazılmıştı bu haber.
başkan gelince sizinle görüştü ve devam edecek Karar çıktı olarak.
Yo, başkanla görüştük. Ben bugün kimseye, yardımcılarıma bile söylemedim bugün bu kararı aldığımı. Sadece en yakın yardımcılarım, yani 2-3 tanesi biliyordu. Ama diğer Yatabare'nin bile bugün haberi yoktu. Ona da sorabilirsiniz. Ya ben dün öğlen saatlerinde başkan çekildiğinden bu kararı verdim kendimce. Anlatabiliyor muyum? Yani sonuçta Arda Başkan seçildi ama o sırada Çağrı Başkan vardı. Çağrı Bey vardı. O olsa da ben bu kararı vermiştim. Arda Başkan da seçilse bu kararı verecektim. Başka bir başkan olsa da ben bugün bu kararı verecektim. Çünkü ben buraya Mehmet Kaya Başkan yüzünden geldim. Onunla planladığımız bir durumdan dolayı geldim. Mehmet Başkan'ı da dün ikna etmek için gittim, tekrar gir diye seçime. O da girmek istemediğini söyledi. Ben de bırakma kararı aldım. Yani bu Çağrı Başkan adayken de böyleydi. Arda Başkan adayken de böyleydi. Yarın başkası gelseydi yine aynı şekilde bu kararı verecektim ben.
Dünkü karar İstanbul basın tarafından biliniyor muydu hocam aslında?
Hayır, kimse bilmiyordu. Ben sadece dün İstanbul basını bugün yazdı.
Biz de maçın hemen başında o yüzden.
Dün akşam saatlerinde yazıldı bu haber.
Bugün yazın.
Seni mi arayıp sana mı söylemem lazımdı?
Hayır, estağfurullah.
Tamam. Bir yer illaki birileri konuşuyor.
Değil mi?
Ben dün başkana söylediğimde başkanın yanında vardı 20-35-30 kişi. Onlardan biri söylemişti. Benim emin ol Yatabare bile bilmiyordu. Çağır buraya Yatabare'yi sor. Tamam.
Başka soru var mı? Buyur.
Hocam istifa sonrası yeni bir karar aldınız mı veya rotanız nasıl olacak bundan sonra?
Sana diyor Eren abi. Eren abi bunun cevabını veremez size. Verebilir misin? Bana mı soruyorsun Eren abi mi?
Yok, size soruyorum.
Bana mı soruyorsun? Ha, pardon. <laughs> Ben de sana bakıyorum.
Bana fazla.
Özür dilerim abi. Abi yani ben şöyle söyleyeyim. Çok iyi bir takım var. Yani ilk geldiğim günden beri bunu söylüyorum. Eksiklerimiz yok mu? Var. Biz dilimiz döndüğünce eksiklerimizi tamamlamaya çalıştık. Kadro tercihinde tercihlerimizi yapmaya çalıştık. Ama oyuncu bazında, hadi onu da geçtim. Karakter bazında çok iyi bir kadro var. Kim gelirse gelsin bu takım bundan sonra her zaman yukarı gider. Hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle. Çünkü iyi bir topluluk var içeride yani.
Yılmaz Bey buyur.
%100 abi. Yani ne yazık ki istemeyerek ama %100.
Hocam bu çok fazla angaje olma durumu mu var ortada?
Yılmaz Bey buyur.
Yani siz bu, yani Mehmet Başkan'a çünkü kongrede de benzer bir şey oldu. Yani işte yani çok fazla bu
Hiç onunla alakası yok. Ya benim kişiliğim, karakterim bunu yapmam gerektiğini söyledi kendimce. Ben de bunun doğru olduğuna inanıyorum kendimce. Ha, sana göre yanlış olabilir, başkasına göre de yanlış olabilir. Ama ben hem yeni yönetimin önünü açmak adına, çünkü söyleyemezler, diyemezler hocam işte şöyle böyle diyemezsiniz. Yani ben bugün yenilseydik de bu konuşmayı yapacaktım ki bilmiyorum maçtan önce dinlediniz benim konuşmamı. Sen maçtan önce benim konuşmamı dinledin mi? Yani skordan bağımsız konuşacağım dedim.
Evet, dinledim. Daha uzun konuşacaklarımız var.
Ha. Evet. Zaten orada da belirttim hani maçtan önce İstanbul basını belki oradan alıp söylemiş olabilir.
Biraz daha önceyiz.
Önce Sözcü girdi, yani 5 saat önce.
Dün gece de girdi birçok yerel basın. Ama dediğim gibi yapacak bir şey yok. En çok üzüldüğüm oyuncularla birlikte olamayacağım. Onlar da çok üzgün, ben de çok üzgünüm ama benim kararım net.
Hakan Bey buyurun. Pardon.
Hocam elbette kararınıza tabii ki saygı duyuyoruz. Bu sizin kararınız. Ama sizin gelişinizle birlikte takımdaki anormal değişiklikleri de hepimiz görebiliyoruz. Bu biraz yani bu amiyane tabirle kusura bakmayın. Yalnız bırakıp gitmek doğru oluyor mu diye düşünüyorum.
Yalnız bıraktığımı düşünmüyorum. Şunu düşünüyorum. Çok üzüldüler. Bunu yaşamak istemiyorum aslında. Üzmek istemiyorum insanları. Ama ilerleyen zamanlarda daha çok üzülmektense şimdi biraz üzülürüz. İyi oldular çünkü. Ben yarın unutulurum. Yarın buraya başka bir hoca gelir, maç kazanır, o da unutulur. Demek istediğim bu.
Buyurun Yaşar Bey.
Hocam yeni yönetime devam edip etmeme kararı ile ilgili görüşmediğinizi anlıyoruz ama
Ben başkana söyledim röportajı çıkmadan önce. Başkan benden duydu diye. O da gel bir görüşelim hocam dedi. Şimdi TS'ye gideceğim, görüşeceğim tabii ki saygı yani. Her şeyden önce saygı, insanların birbirlerine saygısı vardır.
bir dille devam,
Hem saygıdan dolayı gideceğim, bir dinleyeceğim tabii ki ama kararım benim kesinlikle net yani. Değişmeyecek.
yani yönetim de kesin bir dille kalmanızı istese de.
Yok, kalmayacağım. Yani başka bir yere gitmiyorum, yanlış anlamayın, öyle plan proje de yok yani. Ben sadece şu an doğrunun bu olduğunu düşünüyorum.
Başka soru var mı? Yok herhalde.
Tamam, teşekkür ederim. Kusura bakmayın siz de valla.